Noel Baba niye geldin evime?
Bartu, Onur Umur'u kaçırmak için geldim.
Niye kaçıracaksın Onur Umur'u?
Ha ha ha, Onur benim olacak. Kaçıracağım işte Onur Umur'u.
Kaçıramazsın Onur abi.
Kaçıracağım Bartu. Ha ha ha.
Kaçıramazsın, seni öldürürüm.
Hadi ya ya yapamazsın Bartu, sana yılbaşında hediye getireyim mi?
Getirme senin hediyeni, ben almam.
Neden Bartu? Neden istemiyorsun?
Sen çok kötü bir tane insansın Noel Baba.
Neden? Neden? Ben kötü birisi değilim Bartu, sen beni yanlış tanımışsın.
Sen çok kötü birisin Onur abi, kaçıracakmışsın.
Evet Bartu, Onur Umur'u kaçıracağım. Ha ha ha, dans ediyorum şu anda. Görüyor musun?
Çok kötü dans ediyorsun. Smurf Cat bile senden daha güzel dans eder.
Hayır Bartu, sen benim gibi dans edemiyorsun ki. Ha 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 ha.
Bak bak, yandan yandan hop hop.
Tabii senden daha güzel değil. Noel Baba sen bana hem de yılbaşında ne hediyesi getireceksin?
Benim sana hediyem Onur Umur'u kaçıracağım. Yılbaşında da geri sana Onur Umur'u hediye edeceğim. Ha ho.
Hop hop.
Onur abi kaçırma.
Hayır, kaçıracağım tabii ki de.
Noel Baba sen iyi. Sen Noel Baba mısın yoksa Noel Baba egze misin?
Ben Noel Baba Egze'yim.
Püh, senin gibi Noel Baba egze.
Sen benim drone'umla neden beni kaçırmaya, benim drone'uma yakaladın beni?
Niye yakalamayayım?
Sen, senin o drone'un var ya, kırarım bak ha. Adam ol.
Kıramazsın ki. La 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 kıramazsın.
Hadi kapat bak, yoksa senin kucağına atlarım bak. Geliyorum kucağına.
Atla. Hayır atlama atlama atlama.
Geldim kucağına. Ha!
Kucağındayım şu anda, seni öldüreyim mi? Ha, şu anda kafana çıktım. Aa!
Noel Baba sen de bir büyüyorsun bir de küçülüyorsun ya.
Evet, benim büyüme küçülme özelliğim var, bilmiyor musun? Oh, yandan yandan cibilik cibilik top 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 top.
Bak Noel Baba bak seni ezerim ha.
Sen beni mi ezeceksin? Ha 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 ha.
Ben...
Yapma. Kaçarım ben de. Yapma.
Bak.
Sen niye evime geldin ya? Daha on gün var yılbaşına.
Evet, daha yılbaşına on gün var ama sana güzel sürpriz yapmak için geldim. Beğenmedin mi?
Yapma sürprizi.
Neden istemiyorsun? Beni istemiyor musun gerçekten?
Evet istemiyorum.
Ha ha ha, ben Noel Baba'yım. Senin beni istememe gibi bir şansın yok. Kucağında dans ediyorum şu anda bak. Ha ha, hayır yapma yapma, dur, kucağında dans edeceğim, dur. Ha ha ha.
Noel bak seni öldürürüm bak elimle bak.
Ha ha, sen bana bir şey yapmazsın Bartu, biz, ben seni çok sevdim.
Bak seni öldürürüm.
Noel Baba, neden evime geldin?
Acaba neden Ela?
Neden? Bana söyle hemen arkadaşlar. Noel Baba neden evime gelmiş?
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi daha? Yılbaşının gelmesine on gün var Noel Baba.
Hayır Ela, Onur'u kaçırmaya geldim.
Ne? Onur'u kaçırmaya mı geldin? Ama Onur şu anda evde. Onur'u eve mi çağırayım? Şimdi arıyorum. Bekliyorum, bekle. Alo Onur, Noel Baba seni kaçır, kaçıracakmış eğer bu bizim eve gelmezsen. Tamam mı? Gel. Noel Baba'nın sana söyleyecek bir şeyleri varmış. Hemen gelmelisin. Tamam, geliyor musun? Tamam, tamam hadi görüşürüz, bekliyorum. Tamam. Tamam Noel Baba, Onur şimdi geliyor. Yolda gelecek şimdi. Onur'la güzelce konuşacaksın ama bak bir anlaşmamız var, kaçırmayacaksın, tamam mı?
Tamam tamam Ela, bakacağız artık.
Hayır Noel Baba, yoksa seni öldürürüm.
Ela bak, sabrımı taşırıyorsun. Bak kaçırırım ha.
Ha. Seni öldürürüm Noel Baba. Kendine gel. Pislik Noel Baba seni. Sen iyi bir Noel Baba değil, kötü bir Noel Babasın. Onur sakın arkanı dönme.
Niye, ne oldu?
Bak orada kim var önünde?
Oo Noel Baba. Ela, Noel Baba bizim evimize gelmiş, görüyor musun?
Evet Onur, bak tam önünde şimdi dans ediyor, dans ediyor, görüyor musun?
Dans mı ediyor? Noel Baba acaba bize hediye mi getirmiş Ela?
Evet. Bilmiyorum ki, bak dans ediyor mutlu mutlu, neşeli neşeli.
Noel Baba bize bize hediye mi getirdin? Ama bugün bir şey diyeceğim. Bugün yılbaşı değil ki. Niye Noel Baba geldi?
Bilmiyorum ki Onur. Noel, hey Noel Baba, sen yoksa e, bir şey mi yapacaksın? Niye geldin bizim evimize?
Ela bir şey diyeceğim. Tam no Noel yılbaşına tam on gün var. Bu Noel Baba'nın burada ne işi var ya? Hey, hem sen eve nasıl girdin?
Bilmiyorum.
Bacadan mı girdi yoksa?
Bilmiyorum Onur, olabilir gerçekten. Hey Noel Baba, artık bize cevap ver. Sen nasıl girdin eve?
No Noel Baba ne yap?
Bak bak poposunu sallıyor.
Ya bu dans edip duruyor ya. Dans edip duruyor ya.
Dans edip duruyor, evet ya.
Artık dans etme Noel Baba. Hadi söyle bakalım. Sen niye geldin bizim evimize? Ela sana bir şey diyeyim mi?
Noel Baba.
Bence var ya bu bize kötü, kötü şeyler yapacak bu Noel Baba.
Bence de Noel Baba, bak bak hala dans ediyor. Hiç bize de cevap vermiyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah. Ya Noel...
Onur bak tam önünde ya.
Ya ben bu Noel...
Sana vurdu.
Oh!
Aa!
Oh!
Aa!
Noel Baba yapma! Ne yapıyorsun Noel Baba?
Aa!
Oh, oh.
Allah dans ediyor şu an. Bak yere eğildi.
Ya git Noel Baba, git git, istemiyorum git.
Aa, bak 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 bak.
Oh, oh Noel Baba.
Aa, bak eli sana değiyor.
Oh, oh Noel Baba vurma bana.
Aa! Aa! E arkadaşlar Onur'a saldırıyor.
Oh.
Bakın şu an saldırmıyor, evet.
Oh.
Şu an dans ediyor Onur.
Oh.
Dans ediyor şu an. Aa!
Oh, Noel Baba.
Arkadaşlar ne yapıyor bu Noel Baba? Hey Noel Baba, senin amacın ne, Onur'a zarar veriyorsun?
Oh. Oh.
Hey Noel Baba, Onur sana şu an bir şey yapmıyor, dans ediyor şu an.
Oh. Oh.
Aa, Elif falan, dur bakalım.
Oh.
Noel Baba, Onur'a zarar verme, dans ediyor şu an.
Oh.
Onur sen iyi misin?
Noel Baba. İyi değilim.
Ne oldu? Ne yaptı sana Noel Baba?
Ben, ben gidiyorum.
Arkadaşlar Noel Baba sana Onur'a saldırdı.
Oh. Oh.
Aa, Onur, Onur, Onur. Umarım Noel Baba'yı görmeyiz. Arkadaşlar bakın burada, burada mı acaba? Noel Baba nerede? Evin içinde arıyoruz arkadaşlar. Noel Baba, Noel Baba neredesin? Burada da yok arkadaşlar. Nerede bu Noel Baba? Acaba Burada mı? Bakalım. Aa, burada da yok arkadaşlar. Noel Baba burada da yok. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar acaba bu odada mı? Arkadaşlar olamaz. Acaba bu odada mı? Bakalım penceresi açık mı? <gasps> Penceresi açık buranın. Penceresi açık buranın. Noel Baba buradan girmiş olmalı. Kapat kapat kapat. Kapat. Buranın penceresini kapat. Arkadaşlar buranın penceresini kapattım. Noel Baba buradan girmiş olmalı arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Buradan girdi işte Noel Baba. Aa, arkadaşlar bakın burada mı? Acaba nerede? Noel Baba evin içinde mi? Şu anda arkadaşlar göremiyorum. Bakın buradan mı acaba? Bakalım. Hmm. Bakalım. Yok burada da. Arkadaşlar burada da yok. Derhal kapat kapat. Aa, arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Evin içinde kim var? Noel Baba var. Arkadaşlar evin içinde Noel Baba var. Görüyor musunuz? Bakın bana da ne getirmiş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Evin içinde ne var görüyor musunuz? Bu korkunç Noel Baba'yı siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Noel Baba bana zarar verme lütfen. Tamam üstüme gelme. Ne söylüyorsun? Sen ne yapacaksın bana? Noel Baba öyle hareketler yapma lütfen. Lütfen yapma. Tamam ben sana bir şey yapmayacağım Noel Baba. Teşekkür ederim hediyen için. Tamam öyle gelme üstüme. Sen çok korkunçsun. Noel Baba tamam teşekkür ederim hediyen için. Ama lütfen benden uzaklaş. Noel Baba gelme üstüme. Gelme ne olursun gelme üstüme. Noel Baba gelme üstüme. Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni işaret ederek. Aa Noel Baba! Aa, aa, Noel Baba beni rahat bırak. Aa, arkadaşlar Noel Baba bana saldırıyor şu anda. Aa, olamaz. Nasıl kurtaracağım ben bunlardan? Arkadaşlar Noel Baba bana saldırıyor. Olamaz Noel Baba lütfen gidin evimden. Lütfen gidin evimden. Evimden gidin lütfen. Noel Baba derhal evimden gider misin lütfen arkadaşlar. Hediye getirmiş ama gördüğünüz gibi bakın Noel Baba bana zarar vermeye çalışıyor. Bakın beni gösteriyor. Noel Baba lütfen evimden gider misin artık? Seni istemiyorum. Lütfen bir daha senin başına bela almayacağım Noel Baba. Lütfen evimden gider misin? Hadi git artık. Arkadaşlar o yeşil canavarın ismi de Grinch.